Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız.
Pembe renk alışveriş yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Ben söyledim Arya senden önce.
<laughs>
Markete geldik. Pembe ne varsa alacağız.
Ama bu tam pembe gibi değil ama bunlar da aralarında şey.
Onu koyabilirsin. Onu koy koy. O pem pembe diyebiliriz bence buna ya.
Aa, iki tane var.
Çünkü bu mor yani.
İki tane aldık.
Tamam.
Biz önceden.
Ondan sonra bak Arya pembeler. Burada var pembe.
Aa, burada pembeli var.
Nerede? Bakayım.
Pembeli çekirdek.
Var, içinde pembe varsa olur. Olur olur olur. Pembe olması yeter. Pembe haricinde başka renk olsa da olur.
Ama birazcık pembe.
Tamam, pembe var, siyah var, olabiliyor yani.
Um,
Bak Arya gel şurada. Bak şu var. Pembe. Bunu koy.
ama pembe değil ki.
Pembe kızım.
Hayır.
Allah Allah, almadı ya.
Başka almadım.
Tamam, devam et.
Morları almıyoruz. Sırf pembe alışveriş yapacağımız için gittim pembe giyindim.
Şurada pembe içecekler. <laughs> Evet.
<laughs> Ama üzerimde
Üstün pembe ama senin de.
şey var.
Altın somon rengi. Üstün pembe ama tamam, uymuşsun konseptimize. Arya bak burada pembe içecek. Nereye gidiyorsun?
Var. Pembe, pembe.
Tamam. Koy onları.
Ay anne bana çarpıyordun ya.
Pardon. Onlarla pasta yaparım sana Arya.
Şimdi ben gittik.
Abur cubur değil onlar. Neyse.
Ama burada sarılar var.
Hı? Biliyorum öbür tarafta abur cuburlar. Bak şurada pembe var. Şunu alabilirsin. Arya Arya. İçecek. Pembe içecekler alalım.
Aa, bunları buldum.
Pembe kek. Kekstra.
<laughs> Ama bu değil.
Evet. Bunu da baban getirmiş. Bunu koyamayız Mehmet. Konseptimizi bozuyorsun. Bu elimde dursun. Sepete koymayacağız. Hadi.
Çünkü almadık. Aa, aa, aa. Birden gidecek diye korkuyorum.
Evet. Arya içecek. Gelmişken içecekleri alalım pembe.
Şimdi
Evet.
ben bunu buldum. Ama çocuklara göre değil.
O tam pembe de değil zaten. Bak bak şurada, gel gel. Gel Arya, buldum pembe. Bak pembe.
Aa.
Al pembe ekle. Ee, başka.
Ay, attım ya.
Bak bunda da pembe var. Çünkü biz dedik ki pembe bir tane renk içinde olsa da olur. Pembe ile turuncu var ama içinde pembe olduğu için kabul ediyoruz.
Ay.
<clears throat> İçinde bir tane pembe olması yeter. Bak şu yukarıda. Mehmet şunu verebilir misin?
Aa bak bak.
Pembe.
Anne pembe bir şey. Bak.
Evet, o da pembe.
Gittik. Şu anda hep pes pembe.
Şuradan pembe olanı verir misin şunu?
Bak.
Evet.
Bakın arkadaşlar şimdi ben pes pembe doldum ama bak.
Elimiz yetişmiyor. Evet, sepetin tatlılığına bak ya. Pes pembe.
<laughs> Evet.
Dur, abur cubur bölümüne gidelim gel.
Tamam.
Şu tarafta Arya.
Hemen.
Heh, gel bak burada.
Ay ama ben Milka'yı çok seviyorum ama bu benim sevdiğim ama bu benim sevdiğim Milka değil be.
Milka'yı çok seviyorsun ama o pembe değil. Pembe mi? Bak Arya. Pembe.
Aa, ama ben istemiyorum sandım.
Eti puf.
Çok sert. Ama siz yersiniz bunları.
Evet.
Ben bunları çok seviyorum. Ah.
Ay bakayım ne güzelmiş o. Çok güzel.
<laughs> Gitti şu an. Bir sürü pes pembe eşya gibi oldu.
Bak şimdi Arya.
Ah. Efendim.
Şurada.
Aa anne bak bak. <laughs>
Aa, Dido'nun pembesi. Bunu yeni görüyorum.
Dido'nun.
Çok güzel.
Yeni mi? Burada da var.
Aynen yeni gördüm.
Hani ben de ben Aa anne marshmallow pembe.
Tamam dur şu sepeti çekelim şuradan. Evet, marshmallow pembe.
Belki pişirtiriz.
Aynen. Ee, başka? Gel şöyle. Arya bak.
Aa anne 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 anne.
Yumurtalar.
Ben de onu diyecektim.
Pembe yumurta. Bir tane de Azra için koy.
Tamam, Azra benim kardeşim. Bazı videolarda söylemiştim. Onları izledin mi?
Evet. Gelsene Arya şurada da.
Aa anne, pembe bir şeyler var. Bak, pembe içecek.
Evet, süt. Çilekli.
Ama okulum için kullanırız.
Evet, okulda da işimize yarar.
<laughs> Pembe.
Koy, aferin. Yılmaz Bey danışın lütfen.
Ay.
Ay <laughs> korktuk.
<laughs> Evet.
Tamam.
Ay.
Başka başka Arya bak pembe başka şeyler de var orada. Yine onlar da çilekli ama değişik figürler var üstünde.
Bak, pembe süt.
Anne. Pembe
Aa evet. Pembe büyük süt. Getir onu.
Yer açınca patlamasın.
Tamam. Gel bak burada ne gördüm ben Arya. Gel gel gel. Şurada.
Aa! Pembe.
Tamam o da olur. Koyalım. Bak şurada. Ne bunlar acaba?
Aa, aa, aa.
Bak.
Buna bak.
Şunu alabiliriz.
Ama ben bunu yemem. Bunu da.
Onlar büyükler için ama bunda kids yazıyor. Bu herhalde çocuklar için. Tam okumadım ama evde bakarız. Neye yarıyor?
Çok güzel. Pembe bir
Granola yani süte falan karıştırılıyor bu da herhalde. Bilmiyorum, hiç almıyorum böyle şeyler normalde.
Pembe bir sarıyla görürsem alacağım. Aa, anne biz bunu eve almıştık ama almıyorum. Evde var ya.
Ramazan şerbeti, evet bu var. Aa gel Arya bak burada bir şeyler var.
Ne var?
Şunlar ne ki?
Bilmiyorum.
Şöyle. Şun ne? Alalım mı? Tam pembe değil ama.
Hayır.
Tamam. Gel o zaman. Aa şeye gidelim. Buzdolabı kısmına gidelim Arya.
Hadi gel.
Orada vardır pembe.
Ama pis oldu.
Süt burgerler falan. Daninolar. Yo yo bak şurada karşıda.
Ay.
Bak.
Burger var. Danino da var.
Evet.
Danino pembe.
Pembe Danino.
Bekle. Pembe. Ne? Bak değil. Danino, Danino.
Evet Danino.
Danino. Aa, ama burası pembe.
Tamam ama pembe var içinde.
Yine yetiyor.
Evet ne demiştik? Pembe bir, bir renk olması yeter. Altı pembe. Üstünde kırmızı maviler falan var. Şöyle.
Anne bak. Ay onu görmüştüm doğru ya. Bunlar büyükler için.
Evet. Başka. Gel bir şuraya iyice bakalım Arya. Burada Danino ile şey tek aldık ya. Başka pembe yok mu?
Yok yok vardır.
Ee, bak.
Anne.
Arya.
Anne.
Bak şimdi.
Şunu alalım mı?
Şunlara ne dersin? Bakayım.
Bak pembe.
Pembelik var içinde. Evet.
Pembelik var. Ay arkadaşlar size değil.
Evet, o da olur. Tamam.
İşte bu.
Sepet çok tatlı oldu Arya.
Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri tıklamayı ve şuraya bir link bırakıyorum.
Evet.
Şurada yani.
Devam. Devam edelim. Arya. Gel.
Anneanne gel. Elime acıdı.
Bu olur mu?
Aa, Ülker çikolata. Olur. Bence olsun. Bence olsun ya. Mor o aslında ama.
Olsun. O zaman anne bunu alıyorsa elinde tut.
Bunu elimde ayrı mı tutayım? Sepete koymayalım mı?
Hı. Şimdi pembe çizgi.
Tamam. Tamam, pembe challenge'ı bozma diyor Arya. Tamam, bunu elimde tutacağım. Ay dur, takıldık. Başka sepetle çarpıştık.
Ama sütün tatlı.
Gel tekrar şu arka reyona bakalım Arya. Şu abur cubur kısmına. Gel gel gel. Bak şu başa biz bakmadık. Az önce düzenliyorlardı orayı.
Anneanne. Pembe.
Evet.
Bak bu, bu uçları.
Evet, pembe var içinde. Hı hı. Oluyor.
Hayır içinde yok. Buralarında dışlarında var.
Tamam.
Bunu da atabiliriz.
Yani ambalajında var. Oluyor.
Anneanne. Pembe.
Evet. Bu ne?
Skittles.
Aa Arya bak. Pembe bir şey buldum burada.
Aa.
O da olur. Ay Arya şunların güzelliğine bak ya.
Anne ama bunun üzerinde.
Bir gün de sarı yapalım.
Ama anne biz bunu anne anne biz bunu almadık bak.
Baksana.
Pembe.
Aldık ya. Ha tamam tamam.
Hayır.
Bu sadesi.
Bu pembe.
Sadesini aldık. Bu da böyle karışık pembeli sarı kakaolu. Tamam.
Ay sepetimizin tatlılığına bak.
Arya bir gün sarı yapalım. Çok güzel sarı şeyler var ya.
Tamam.
Hele buna bayıldım.
Onu ama bir gün alırız anne. Bir şey olmaz. Aa, şunu alabilir miyiz? Alırsak elimizde duracak.
Onu alırsak sepete koyamayız. Pembe konseptimiz bozulur. Ver onu elimde tutayım ben ama bu kakaolu. Sen bunu sevmiyorsun ki Arya.
Şaka olur mu?
Sen hangisini seviyorsun biliyor musun?
Hangi?
Sade olanını seviyorsun. Hah.
Ha, anne.
Şu. Şunu seviyorsun.
Bu sade mi?
Şu güzel oluyor. Fındıklı ama o çok acı çikolatalı o yüzden.
Ha. Bu?
Hı hı, bu güzel, sen bunu seviyorsun.
Tamam. O zaman alalım.
Bitti sonra.
Anne babam gitmiş bir sürü renkli şeyler almış, şuna bak.
<laughs> Babanın sepetine bak ya.
Aa. Alacaklarımız. Bekle bekle. Baba bari aldıysan bir tane beni istedik.
Dur, baban konsepti bozmamak için ayrı takılmış Arya. Onu rahat bırak, o istediğini alsın. Biz devam edelim.
Tamam ama baba. Çok istiyor da.
Başka ne kaldı?
Aa anne bu ama anne bu benim en sevdiğim ama bak pembe bir şey buldum.
Arya bak burada var pembe bir şey. Evet o da olur.
Ben de bunu buldum. Bak.
Ay sepetimiz çok tatlı oldu.
Evet.
Dağınık olsa bile tatlı.
Bunun neresi pembe? Şu ikisi pembe değil.
Ay baba bırak.
Şu, şu, şu.
Ama o değil. Bunda pembelik var ya bak.
Sepetin içine atıyorum. Ya ben bunu çok seviyorum.
İçinde bir tane pembe olması yeter.
No. No.
Tabii ki de komple pembe bulamayız ki zaten.
Ver.
Değil mi Arya?
Al baba. Koy şunu yıkayayım. <laughs> Bizim alacaklarımız.
Gel bir şu tarafa bakalım biraz da. Cips bölümüne bakmadık. Arya biz hiç cips koymadık.
Hayır, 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 hayır.
Aa evet. Sakız mı o?
Kızdır.
Evet.
Anne.
Aa evet. İçecek koyalım. Pembe içecek.
Girip patlatacak.
Şuraya koyalım.
Tamam.
Pembe cips.
Ay anne. Anne bak. Aa, anne pembe bir şey buldum.
Bakayım. Ha sakız tamam. Arya cips koymadık ama ya. Senin en sevdiğin.
Anne anne.
Evet pembe o da kuru yemiş.
Şimdiden doldu.
Tamam pembe cips de alalım. Bitirelim.
Hayır anne bak.
Bulabildin mi pembe cips? Suya gerek yok kızım ya. Ne yapacağız suyu?
Neyse bir videomuz yok ama.
Bak şunu alalım mı pembe? Kafasında pembelik var. Saçı pembe.
Hayır turuncu.
Saçı pembe Arya.
Hayır turuncu.
Kızım pembe işte, nasıl turuncu?
Öf tamam ya senin istediğin gibi olsun.
Olsun olsun. Pembe bulamıyorum çünkü.
Anne bu olur mu?
Olur olur.
Sence?
Olur. Pembeli morlu oldu birazcık ama ne yapalım?
Pembe mi?
Hepsini pembe bulmak çok zor. Arya bak burada soğan var pembe olur mu? Şurasında pembe soğan var.
Olur ama siz yersiniz.
Neyse katmayalım onu, sepetimizin rengini bozar.
Aa, aa, anne ben bunu çok seviyorum ama bak.
Vazgeçtim. Aa, orada pembe var mı?
Anne bunu alır mısın bana?
Mehmet orayı bir inceler misin? Pembe var mı? Benim elim yetişmiyor.
Hayır burada var. Bunu alalım.
Pembe değil bu ya.
Var ya Mehmet, bu pembe değil mi?
Oğlum bu sporcular için pembe.
Bu pembe değil mi?
Sporcu için diyorlar.
Tam sporcu içeceği olsun, ben içeceğim. Ben içerim. Sonuçta hepsini Arya için almıyoruz ki.
<laughs> Kendiniz için de.
Evet.
Çünkü sağlıklı şeyler de aldık.
Evet. Tamam mı Arya?
Çünkü ne yapalım?
Aa, şey almadık. Gel gel.
Pembe, pembe.
Buradan bak jelibon.
Bak parlak pembe.
Evet. Kek. Olala.
Jelibon.
Göster, göster ama bana.
Bak hızlı hızlı grup.
Tamam, pembe pembe.
Attım gitti. Anne bu yere düştü.
Tamam, jelibonları da aldık. Bunu kaldıralım.
Anne. Bana. Anne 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 anne.
Tamam. Doldurduk. Bence yeter.
Anne anne.
Kapatalım. Bakayım. Bu pembe mi?
Evet.
Hadi olsun, o da olsun.
Anne.
Ne?
Almıştık bundan ama bu değişti.
Bundan almamış mıydık?
Hayır almıştık.
Hadi bu da olsun, koy.
Almıştık.
Tamam, son.
Ama
Bitiriyorum. Kapatıyorum.
Aa, anne.
Kapattım.
Geç.
Oo. <laughs> Son neler ekledin Arya son saniyede.
Diyorum.
Gel sepetimizi bir inceleyelim.
Anne anne.
Aldık ya ondan.
Aldık.
Var orada.
Ama yoksa yok yok yine alalım. Ay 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 ay.
Tamam hadi. Gel.
<laughs>
Sepete şöyle bir bakalım. Göster neler aldık.
Bir tane şey.
Şöyle neler neler aldık. Dokuz katlar aldık. Jelibonlar aldık. Süt aldık. Pembe pembe. Eti puf.
Bak şu.
Krakerler. İçecekler.
Bu da.
Bu da böyle değişik bir kurabiye gibi. İçi çikolatalı.
Böyle.
Kek aldık pembe. Danino aldık. Cips aldık. Tamam, daha ne olsun?
Tamam daha ne olsun? Bir tane daha var.
Yumurta. Hadi kasaya gidelim.
Hayır. Bu da var. Arkadaşlar birazcık renkli aldık ama o kadardan bir şey olmaz.
En son babanın aldıklarını ekledik. Ee, bir şey olmaz. Biz seninle pembeleri aldık. En son babanın istediklerini de ekleyince böyle oldu. Kasaya.
<laughs> Ay!
Hadi buradan buradan. Nereye gidiyorsun Arya?
Buraya.
Kızım geniş yerden dönecektik.
Dönüp dönüp duruyorum. <laughs>
Dikkat et, çarpma.
O kadar ağır ki.
Aferin. Evet.
Ne yapacağımı şaşırıyorum.
Hadi bakalım. Gel gel buraya gel. Arya Arya. Buraya. Bu kasaya. Bırak eşyaları. Çıkart eşyaları.
Görüşürüz arkadaşlar.